Herkese selamlar gençler. Ben Tahir Yıldırım. Geometri konusunda soru çözümlerine son hız devam ediyoruz. Sorumuzu okumadan önce bugün sizlerle iki adet soru çözeceğimi belirtmek isterim. Ve hemen ilk sorumuzla başlayalım. beş adet özdeş mavi renkli kare ile bir adet sarı renkli kare şekil birdeki gibi kare oluşturacak biçimde birleştiriliyor. Daha sonra sarı renkli kare kırmızı renkli çizgiler boyunca kesilip atılıyor. Ve son durumda şekil ikideki gibi bir görünüm elde ediliyor. A B C noktaları doğrusalmış. Buna göre atılan sarı renkli bölgelerin alanları toplamının kalan sarı renkli bölgenin alanına oranı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi yakınlaştıralım. Taralı üçgene baktığımızda bu bir dik üçgen. Ve burada ben burada dik kenarların çarpımını bölü yarısı yapıp alanı bulabilirim. Ve bu alana A birim diyelim mesela. Diğer üçgene baktığımızda şurası D olsun. A B D üçgenin alanı ise aynı şekilde dik üçgenden bulunabilir. Dik kenarlar çarpımının yarısı. Buna da B alanı olsun. Şimdi kalan sarı renkli alanı ise toplam alandan A artı B'yi çıkararak bulabilirim. Burası da C birimi olsun. Şimdi A ve B'yi öncelikle bulmam lazım ki daha sonra C'ye yoğunlaşayım. Tüm alandan A artı B'yi çıkararak C alanı bulacağım. Ve bizden istenen ise A artı B bölü C. Bizden bunu istiyor. Şimdi arkadaşlar rengimizi değiştirelim. A alanına baktığımızda öncelikle tabandan gidelim. Tabanımıza baktığımızda burası bir birim olur. Aynı şekilde diğer kenarda bunlar kare ve eş kareler olduğu için burası bir birim olur. Ve burada A D'ye baktığımızda iki birim olur. Aynı şekilde buraya K desek A K ne olur? Yine iki birim olur. Çünkü sarı alanda aynı şekilde bir kare oluşturuyordu. Yani A alanına baktığımızda dik kenarlar bulundu. Bir kenarımız bir birim, diğer kenarımız iki birim. bir çarpı iki bölü iki bir birim yapar. Yani A alanımız bir birim olarak bulunur. Evet, A alanını bulduk. Aynı şekilde şimdi B alanına yoğunlaşalım. B alanına baktığımızda karşımıza bir kelebek çıkıyor. Rengimizi öncelikle kırmızı yapalım. İşaretlediğim yere bakın lütfen. Evet, yoğunlaştığımızda burada bir kelebek var. Kelebeğe baktığımızda yukarıda e, bir birim, aşağısı ise iki birim. Yani bir bölü iki oran var. Şimdi rengimizi tekrardan yeşil yapalım. Şimdi şu kenar eğer ki e, K olsun mesela.
B D'ye baktığımızda bir bölü iki orandan dolayı burası da iki K olur. Yani toplamı üç K ve mavi kenarın bir tanesine eşit. Yani bir birime eşit. üç K bire eşit. K değerimiz bir bölü üçe eşit. Evet, K'yi bulduk. Şimdi A B D üçgenine yoğunlaştığımızda, yani A B D üçgenin alanı B birimdi. B birim eşittir. Dik kenarlara baktığımızda bir kenarımız iki birim, diğer kenarımız iki K. K'mız bir bölü üçtü. Yani iki çarpı iki bölü üç ve alandan gelen bir bölü ikisi var. Üçgenin alanından. Burada ikiler gider. Ve bizim B alanımız iki bölü üç olarak bulunur. Evet, B'yi de bulduk, A'yı da bulduk. Şimdi A artı B. A artı B'miz nedir? A artı B eşittir bir artı iki bölü üç. Yani eşitlediğimizde beş bölü üç olarak bulunur A artı B değeri. C alanı ise toplam sarı karenin alanından A artı B'yi çıkardığımızda buluruz. C alanı eşittir. Toplam alan bir kenarı iki birim olarak bulundu ve bu bir kareydi. Karenin alanı A kare olarak bulunuyordu. Eğer ki tabanı A ise bunun tabanı iki birim. Yani ikinin karesi dört birim olur. Toplam alan dört birim. dört birimden A artı B'yi çıkaralım. A artı B beş bölü üç olarak bulunmuştu. dörtten beş bölü üç çıkaralım. üç kere dört on iki, beş çıkardığımızda yedi bölü üç yapar. Yani C alanımız yedi bölü üç olarak bulundu. Bizden A artı B bölü C isteniyordu. Rengimizi son defa değiştirelim. A artı B değeri ne olarak bulundu? beş bölü üç. beş bölü üç bölü C. C'miz ise yedi bölü üç. Evet, burada görüyoruz ki üçler gidiyor ve bizim elimizde beş bölü yedi kalıyor. Cevabımız beş bölü yedi arkadaşlar. Yani şıklara baktığımızda cevabımız Denizli. İlk soruda anlamadığınız kısmı lütfen yorumlarda belirtin gençler. Şimdi hemen ikinci sorumuza geçelim. Aralarında on metre mesafe olan özdeş iki sokak lambası ile aynı hizada olan Ahmet'in gölgesi aşağıdaki gibidir. H bir H iki uzunluğu on metre verilmiş. Ahmet'in boyu yüz altmış santimetre ve sokak lambalarının yüksekliği sekiz metre olduğuna göre Ahmet'in A ile B noktaları arasında oluşan yarı gölge boyu kaç metredir diye sormakta. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımızda bazı birimler metre cinsinden, bazı birimler santimetre cinsinden verilmiş. O halde hepsini santimetreye çevirelim. Bizim için daha kolay olur. Ahmet'in boyu zaten yüz altmış santimdi. Ama direğin boyu sekiz metre. yüz santim bir metre olduğunu biliyoruz. O halde sekiz metre sekiz yüz santim olur. Yani direğin boyu sekiz yüz santimdir. Aynı şekilde H bir H iki uzunluğu on metre. Yani bunu yüzde çarptığımızda bin santim olur arkadaşlar.
Evet, H bir H iki uzunluğunda, direğin uzunluğunda ne yaptık? Santimetreye çevirdik. Şimdi soruya baktığımızda temel benzerlik teoremi aklımıza gelecek arkadaşlar. Neden derseniz burada adamın boyu diktir ve A, H iki ve K üçgenine baktığımızda burada temel benzerlik teoremi uygulamamız lazım. Şimdi temel benzerlik teoremi neydi? Temel benzerlik teoremi, hemen kısa bir hatırlatma yapalım şöyle. Bunlar dikme olsun ve bunlar da birbirine paralel olur. Şu kısa uzunluk x olsun, tamamı y olsun. Kısa dikmemiz m uzunluğunda olsun. Büyük üçgenin dikmesi ise n uzunluğunda olsun. Şimdi arkadaşlar temel benzerlik teoremine göre x'in tamamının oranı yani y'ye oranı eşittir m'nin n'ye oranına eşittir arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Şimdi hatırlatmayı yaptığımızdan sonra şimdi sorumuza devam edelim. Şu bilgiyi silelim. Evet, aynı şeyi soruda uyguladığımız zaman adamın boyu yüz altmış santimdi. Şu gölge x olsun, tamamı y kadar olsun. X'in y'ye oranı eşittir yüz altmış bölü sekiz yüz. yüz altmış bölü sekiz yüz bir bölü beş yapar. Evet, x bölü y eşittir bir bölü beş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda y değeri beş x olur. Evet, y değeri beş x olarak bulduk. Y değeri tamamıydı. Şimdi şu uzunluğa baktığımızda burası dört x olur. Şimdi arkadaşlar rengimizi değiştirelim. Kırmızı yaptık. Evet, şimdi aynı şekilde büyük üçgene odaklanalım. Şöyle çizdiğim büyük üçgene bakalım arkadaşlar. Büyük üçgende aynı şekilde adamın boyundan temel benzerlik teoremini yapacağız. Burada yarı gölgeye de M uzunluğunu verelim. Şimdi arkadaşlar burayı hatta temize çekelim, daha iyi görelim. Şurası adamın boyu. Adamın boyu yüz altmış santimdi. Direğin boyu aynı şekilde sekiz yüz santim. Direkler çünkü eşli. Yarı gölge ve x değeri. Yani şurası m artı x. Diğer parçamız ise dört x artı bin metre. Evet. Bunu da yazdığımıza göre şimdi temel benzerlik teoremini yapabiliriz. M artı x bölü tamamı. Tamamı ne arkadaşlar? dört x daha beş x yapar. Yani beş x artı m artı bin eşittir yüz altmış bölü sekiz yüz. Bu da neydi aynı değer? bir bölü beşe eşitti. Aynı şekilde içler dışlar çarpımı yapalım.
beş M artı beş x eşittir beş x artı m artı bin. Evet arkadaşlar, burada görüyoruz ki beş x'ler birbirini götürür. M'yi sol tarafa attığımızda beş m'den m çıkar. Yani dört m kalır elimizde, bin eşittir. dört m bin eşitse m değerimiz iki yüz elli eşittir. Evet arkadaşlar, m'yi iki yüz elli olarak bulduk. Ve bizden istenen yarı gölge boyu yani m değeriydi. M değerimiz santimetre cinsinden de iki yüz elli santimetre. Bizden istenen yarı gölge boyu kaç metredir? iki yüz elli santim. iki yüz elliyi yüze bölelim ve metre cinsinden bulalım. Sıfırlar gider. yirmi beş bölü on yani iki virgül beş metre olur arkadaşlar. Cevabımız iki virgül beş metre. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Anlamadığınız kısmı lütfen yorumlarda belirtin gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.